Merhabalar, Fonksiyonel Akademi'ye hoş geldiniz. Bu dersimizde fiziksel giriş ve çıkışların tarama süresine takılmadan nasıl kullanılacağını göreceğiz. Şimdi buraya bir örnek program parçası koydum. Bu çok daha uzun olabilirdi. Çok daha uzun olabilirdi. Şimdi bunun P L C'nin çalışma sistemini biliyorsunuz. Kitap düzenindedir. Soldan sağa doğru, yukarıdan aşağı doğru şekilde çalışmaktadır. Baştan sona kadar gidip bitirip tekrar başa gelmesini tarama süresi diyoruz. Cycle time'da denilebilmektedir. Şimdi bu fiziksel giriş ve çıkışların anlık olarak çalışmasını istiyorsak tarama süresinin, e, içerisinde bir defa okuduğu için tarama süresini tamamlayıp tekrar oraya gelmesi gerekmekte. Fakat biz anlık olarak istiyoruz. Bu yüzden bizim bir fonksiyonumuz var. yetmiş dört numaralı fonksiyon. Bu fiziksel giriş ve çıkışları anlık olarak okumamıza imkan sağlıyor. Bakınız şurada x sıfır dedim. x sıfırdan başlamak suretiyle beş tane fiziksel girişi anlık olarak oku. Burada da fiziksel çıkışları kullandım. Y sıfırdan başladı. beş tanesini anlık olarak oku. Şurada bir tane örnek koydum. X sıfır geldiğinde Y sıfır kontağı çalışsın olarak. Ve programımız ağırlaştıkça bu, e, gecikmeyi belki fark edebiliriz. Şimdi burada çok daha hızlı olduğu için burada göremeyeceğiz. Fakat bakınız hemen verdiğimde fiziksel giriş X geldiğinde Y sıfır hemen ne oluyor? Çıkış oluyor. E, tabii, e, bu işlem evet anında okunabilir fakat şunu da göz önünde bulundurmakta fayda var. Sizin fiziksel giriş ve çıkışlarda kullandığınız, e, butonlar olabilir. İşte çıkışlardaki rölelerin gecikmeleri, bunları da göz önünde bulundurmakta fayda var. Hani bu çok hızlı bir şekilde okuyup çıkış verebilir fakat sizin oradaki fiziksel, e, gecikmelerinizi de, e, göz ardı etmemeniz gerekmektedir. Evet, bu komutumuzun kullanımı da bu şekildeydi. Dinlemiş olduğunuz için teşekkür eder. İyi çalışmalar dilerim.